E T V Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Sabah Postası programımızla karşınızdayız. Tarihler yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi'yi gösterirken şehrimizde, ülkemizde ve dünyamızda neler yaşandı? Bunlar gazete başlıklarına ve bizim ana haber bültenimize nasıl yansıdı sizlerle paylaşacağız. Şehrimizin gündemine Kayseri Gerçek Haber'le başlayalım efendim. Yangın peşlerini bırakmadı. Aynı mobilya fabrikasının, e, aynı mobilya markasının fabrikası iki ayda iki kez yandı. Mobilya fabrikasında çıkan yangın itfaiye ekiplerinin yoğun çalışması sonucu kontrol altına alınırken markanın diğer fabrikasının da Temmuz ayında çıkan yangında küle döndüğü, yangının bugün yanan fabrikaya e, taşıdıkları, taşındıkları öğrenildi. Yangından dolayı bugün yanan fabrikaya taşındıkları öğrenildi. Her iki yangında da fabrikalar küle döndü denilmiş, geçmiş olsun diyelim. Ve manşet efendim, Cumhuriyet Halk Partisi dört ilçede de kongrelerini tamamladı. C H P'de dört ilçenin başkanı belli oldu. C H P Yahyalı Özvatan, Sarız ve Talas ilçe kongrelerini tamamladı. Yahyalı'da Bünyamin Sürmeli, Sarız'da Mehmet Arslan güven tazelerken Özvatan'da Zeynel Saraç, Talas'ta ise Ergün Canbolat başkan seçildi. Kongreleri değerlendiren C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, ilçe örgütlerimizin ortaya koyduğu irade, C H P'nin demokrasiyi içselleştirmiş köklü geleneğinin ve iktidar yürüyüşümüzün en güçlü dayanağıdır dedi. Bir başka başlıktaysa Yahyalı'da hem açılış hem temel atma töreni denilmiş, detayları bir numaralı haberimizden izleyelim. İlk olarak Kayseri Valiliği, Kayseri Büyükşehir Belediyesi, Özkoyuncu Madencilik ve Yahyalı Belediyesi işbirliğiyle yapımı tamamlanan tekstil fabrikasının açılış töreni gerçekleştirildi. Törende konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, ilçeye kültür merkezi yapımı için bakanlıkla işbirliği içerisinde bir eser daha kazandırmak için gayret ettiklerini ifade etti.
Yahyalı'mızı, bu güzel bölgemizi gerek üretim üssü olarak, gerek turizm odaklı çalışmalarıyla, gerekse tarımda alacağı yer ile hepimizin sahiplenmesi, hepimizin gayret göstererek ekonomiye en büyük katkıyı sağlayacak bir ilçe olduğunu bilmesi ve desteklerimizi esirgememiz gerektiğini paylaşmak istiyorum.
AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş ise bu tesisin Yahyalı'da fabrikalaşmanın önünü açacağını kaydederek iki yüze yakın istihdam sağlanacağını ifade etti.
Umuyorum inşallah bundan sonraki süreçte Yahyalı'da küçük sanayinin değil, fabrikalaşmanın önünü açacaktır diye ümit ediyorum. İş elbiseler üretiyorlar. iki yüze yakın insan çalışacak. Kişi başına yirmi beş milyon liralık yatırım yapılmış. Kişi başına yüz bin liralık yatırım bir işçinin çalışmasına sebebiyet veriyor.
AK Parti Kayseri Milletvekili Bayar Özsoy da Yahyalı için çok önemli bir yatırım olduğunu söyleyerek Kayseri Valisi Gökmen Çiçek'e teşekkür etti. Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk de tekstil fabrikasına en büyük desteği veren Başkan Büyükkılıç'a teşekkür etti.
İlçemizin her zaman yanında olan ve bu e, tekstil fabrikasına yedi milyon yedi yüz T L gibi inşaatına en büyük desteği veren ve inşaatın tamamlanmasını sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız, Atom Karıncamız Memduh Büyükkılıç Başkanımıza gönülden yürekten teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından plaket takdimi gerçekleştirilirken kurdele kesimiyle dualarla fabrikanın açılışı yapıldı. Öte yandan Yahyalı ilçesinde Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından hayata geçirilecek olan birinci etap yüz on beş konut projesinin temel atma töreni protokol üyelerinin katılımıyla gerçekleştirildi. Protokol konuşmalarının ardından dualarla yüz on beş konutluk TOKİ projesinin temeli atıldı. Devam edelim efendim Kayseri Gerçek Haber'in diğer başlıklarıyla. Özel yeniden genel başkan seçildi. C H P tartışmalar eşiğinde yirmi ikinci olağanüstü kurultayını yaptı. Özgür Özel'in yeniden aday olduğu ve Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde yapılan kurultayda bin yüz yirmi yedi delegeden dokuz yüz on yedisi oy kullandı. Seçimlerde sekiz yüz otuz beş oy geçerli, seksen iki oysa geçersiz sayılırken Özgür Özel sekiz yüz otuz beş geçerli oyun tamamını alarak yeniden genel başkan seçildi. Kepsaş Bayiler buluşması yaptı. Türkiye'nin tek kamu sermayeli elektrik tedarik şirketi Kepsaş Bayilerle Mutfak Sanatları Merkezi'nde bir araya geldi. İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı Sedat Kılınç, kirli pazarlıklar karşısında eğilmeyeceğiz başlığıyla. İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı Sedat Kılınç, Cumhur İttifakı'na tepki göstererek daha dün muhalefete masanın altında H D P var iftirasını atanlar bugün P K K'ya komisyon kurup APO'ya özgürlük yolunu açmaya kalkıyor. İYİ Parti milletin vicdanı, Türkiye'nin çelik iradesidir. Kirli pazarlıklar ve ihanet planları karşısında eğilmeyeceğiz ifadelerini kullandı. ERÜ'den üniversitelerde patent yarışmasında büyük başarı. Türkiye Patent ve Marka Kurumu tarafından düzenlenen dördüncü Patent Türkiye Üniversiteler Patent Yarışması'nda Erciyes Üniversitesi öğrencileri büyük bir başarıya imza attı. Klasik otomobil direğe ok gibi saplandığı bir diğer başlığımız. Koca Sinan Alsancak Mahallesi, Koca Sinan Bulvarı üzerinde direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü klasik otomobiliyle direğe ok gibi saplandı.
Güzellik Fuarı açıldı. Kuaförler ve Berberler Odası tarafından organize edilen Güzellik Fuarı Dünya Ticaret Merkezi fuar alanında açıldı. Fuar iki gün sürerken Erciyes parfümü yoğun ilgi gördü. Milletvekili Ataş ameliyat oldu. AK Parti Kayseri Milletvekili ve Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Dursun Ataş yaşadığı rahatsızlık sonucu Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde ameliyat oldu. Abdullah Ayata'nın Uzaktaki Bayraktarlar romanı çıktı. Eserleriyle büyük ses getiren Abdullah Ayata yeni romanıyla da ses getirmeye devam ediyor. İlimizin önemli yazarlarından değerli tarihçi yazar Abdullah Ayata'nın yeni romanı Uzaktaki Bayraktarlar çıktı. Yarın gün boyu süren deprem tatbikatı yapılacak. Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında AFAD öncülüğünde yarın Kayseri merkezli Yozgat ve Nevşehir illerini de etkileyen altı virgül dört büyüklüğünde deprem olacağı senaryosuyla başlangıç saatinin belli olmadığı yirmi dört saat kesintisiz gerçek zamanlı deprem tatbikatı düzenlenecek. Evet, bu haberle birlikte Kayseri Gerçek Haber'i noktalıyoruz efendim. Kayseri Anadolu Haber'le şehrimizin gündemine devam edelim. Kayserispor bir puanı zor kurtardı. Süper Lig'in altıncı haftasında deplasmanda Antalyaspor'la karşılaşan Z Corner Kayserispor bir sıfır geride götürdüğü maçın uzatma anlarında Benes'in harika golüyle bir puanı kurtardı. Kayserispor bu sezon dördüncü kez bir bir berabere kalarak puanını dört yaptı. Ligde bu sezon henüz galibiyet alamayan, geçen sezondan bu yana toplam sekiz maçtır kazanamayan ekip adeta kazanmayı unuttu. Ve manşet efendim, denetim yağmuru başlığıyla Kayseri'de son aylarda maliye ekipleri adeta şehri mercek altına aldı. Küçük esnaftan dev işletmelere, ev sahiplerinden kiracılara kadar her kesim yoğun denetimden geçiyor. Vergi kaçağı ve beyan dışı gelirlerin önüne geçmek için başlatılan çalışmalar sonucu rekor cezalar yazıldığı öğrenildi. On binler Kayseri'de koştu. Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından beşincisi bu yıl Soğanlı Vadisi temasıyla düzenlenen Uluslararası Kayseri Yarım Maratonu Türkiye'nin farklı illerinden gelen elit sporcuların yanı sıra on dokuz farklı ülkeden katılan yabancı sporcuların kıyasıya rekabetine sahne oldu. Talas Belediyesi çifte tarih yazdı. Talas Belediyesi E-Spor ve İnovasyon Merkezi Teknofest iki bin yirmi beşte çifte tarih yazdı denilmiş. Kayseri'nin ilk medresesi yeniden hayat buluyor. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar'ın girişimleriyle özel mülkiyet statüsünden çıkarılarak yeniden millete kazandırılan Kayseri'nin ilk medresesi olma özelliğini taşıyan bin yüz doksan üç tarihli Hoca Hasan Medresesi'nde kazı çalışmaları aralıksız sürüyor.
Kayseri'nin tarihi havuzu yeniden canlandı. Kayseri'nin Gürpınar Mahallesi'nde bulunan tarihi Deringöz Havuzu'nda restorasyon işlemleri son aşamaya geldi. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu bölge yatırımlarını inceledi. Evet efendim, Kayseri Anadolu Haber'den aktaracağımız başlıklar da bu şekilde. Geçelim Gazete Kayseri'ye. Manşette on dokuz ülke buluştu denilmiş. Bu yıl beşincisi düzenlenen Soğanlı Vadisi temalı Kayseri Yarım Maratonu'na Türkiye'nin çeşitli illerinin yanı sıra on dokuz ayrı ülkeden sekiz yüz on bir atlet katıldı. Binlerce kişi yarım maratonda bir araya geldi. Atatürk'süz Gaziler Günü olmaz. Demokrat Parti Talas İlçe Başkanı Serdar Gökhan Çiçek, yayınlanan Gaziler Günü kutlama mesajlarında Atatürk'ün anılmamasını büyük bir talihsizlik olarak nitelendirdi. Çolak Bayraktar çocuklara örnek oldu denilmiş efendim bir diğer başlığımızda. Detayları beş numaralı haberimizden izleyelim. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar'ın da katıldığı etkinlik Ahi Evran Caddesi'nde başladı. Başkan Çolak Bayraktar yürüyüş boyunca çocuklarla sohbet ederek çevre bilinci konusunda duyarlılık mesajları verdi. Yürüyüş Sivas Caddesi ve Cumhuriyet Meydanı güzergahından geçerek İstasyon Caddesi'nde sona erdi. Ellerinde Kocasinan benim dövizleri taşıyan öğrenciler çevremizi temiz tutalım sloganlarıyla vatandaşlara çağrıda bulundu. Etkinlik sonunda öğrencileri Kocasinan Belediyesi Meclis Salonu'nda misafir eden Başkan Çolak Bayraktar, kırtasiye malzemesinin yanı sıra onlara çeşitli yiyecek ve içecek ikram etti. Çocukların mutluluğu etkinliğe renk kattı.
Çevreyi temiz tutma mesajı verdiniz. Çevreyi kirletmeme mesajı verdiniz. Bundan dolayı hepinizi tebrik ediyoruz. Umarım keyifli bir gün geçirmişsinizdir. Şu anda gelmiş olduğumuz yer Kocasinan Belediyesi'nin meclis salonu. Ee, inşallah büyüdüğünüzde içinizden birileri buralarda bu şehre hizmet edecekler. Muhakkak birileri meclis üyesi olacak. Şu andaki oturmuş olduğunuz koltuklarda sizin şimdi amcalarınız, te- teyzeleriniz yaşındaki büyükler oturuyor ama gelecekte sizler oturacaksınız. Sizler de buralardan bu şehre hizmet edeceksiniz. Bu ülkeye hizmet edeceksiniz. Rabbim bahtınızı açık etsin.
Devam edelim efendim gazetedeki, Gazete Kayseri'deki diğer başlıklarla. Palancıoğlu'dan tarıma büyük destek. Melikgazi Belediyesi Kayabağ Mahallesi'nde çiftçiye daha kaliteli ve donanımlı hizmet vermek için inşa ettiği selektör binası ve makina parkını hayata geçirdi.
Evet efendim, Gazete Kayseri'den de aktaracaklarımız bu şekilde. Şehrimizin gündemini noktalıyor. Yaygın medyayla ülke ve dünya gündemiyle devam ediyoruz. Tarihler yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi'yi gösterirken Sözcü gazetesiyle başlayalım. Özgür Özel on dokuz Mart sürecinde aldıkları dersi Nazım Hikmet'in dizesiyle anlattı. Ustalaştık, dostu düşmanı ayırmakta. C H P'nin yirmi ikinci olağanüstü kurultayı toplandı. Özgür Özel doğum gününde geçerli sekiz yüz otuz beş oyun tamamını alarak oy birliğiyle güven tazeledi. Hedefimiz iktidar dedi. Ve Hürriyet gazetesi efendim. Filistin'e İngiliz anahtarı. Filistin için dün tarihi bir gelişme yaşandı. İsrail'in bin dokuz yüz kırk sekizde kurulma sürecinin mimarı olan İngiltere, Filistin'i resmen tanıdığını açıkladı ve iki devletli çözüme işaret etti. Milliyet gazetesi, Dijital Güzin abla, son dönemde ruhsal sorun yaşayan birçok kişi yapay zekaya yöneliyor. Uzmanlarsa uyarıyor. Yapay zeka kısa süreli rahatlama sağlayabilir ama terapi sürecinin yerini alması mümkün değil. Ve bu konuyla ilgili bir diğer uyarı da e, yapay zekaya e, özel hayatınızı anlatmamanız yönünde efendim. E, uzmanlar bunun da daha sonrasında sorun teşkil edebileceğini ifade ediyor. Geçelim Cumhuriyet Gazetesi'ne. Ekonomik koşullar altında ezilen üniversiteli artık tam zamanlı işçi, yarı zamanlı okullu, öğrenci ekmek peşinde denilmiş. Yeni akademik yılda da üniversite öğrencileri ve ailelerinin ana gündemi ağır ekonomik koşullar oldu. Artan yurt ve kira fiyatları, yetersiz burs kredi miktarları, yükselen yaşam giderleri gençleri çalışmaya itiyor. Okulda geçirilen zamansa iş yaşamından arta kalan zamana sıkışmış durumda denilmiş. Ve Korkusuz gazetesi. Darbeye, kayyuma hayır. Kayyum tehdidine karşı olağanüstü kurultay yapan C H P bir kez daha Özgür Özel dedi. Geçerli oyların tümünü alan Özel iki yılda üçüncü kez C H P Genel Başkanı seçildi. Delege iradesi tazelendi. Mutlak butlan ihtimalinin önü kesildi. Ve Türkiye Gazetesi, T R Ç dünyada dengeleri değiştirebilir. Üçlü ittifak büyük güç olur başlığıyla. Bahçeli'nin teklif ettiği Türkiye-Rusya-Çin ittifakı küresel finans, savunma ve adalette merkez güç olur. M H P lideri İsrail ve arkasındaki güç olan A B D'nin koalisyonuna karşı T R Ç ittifakını önermişti. Devlet Bahçeli Türkiye'nin Rusya ve Çin'le birlikte küresel sisteme adalet getirebileceğini söylemişti. M H P Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir de Üçlü İttifak'ın küresel finans sistemiyle birlikte dünya savunma doktrinini değiştirip ciddi kazanımlar sağlayacağını söyledi.
Üç ülkenin bir virgül altı milyar nüfusa sahip olduğunu belirten Özdemir, bu da dünyanın yüzde yirmisine, küresel ihracatın yüzde on yedi virgül kırk ikisine ve yirmi iki virgül yirmi yedi trilyon dolarlık milli gelire tekabül ediyor diyerek muazzam güce dikkat çekti. T R Ç ittifakıyla B M'ye alternatif bir sistem kurulacağını dile getiren İsmail Özdemir, dolara karşı rezerv para biriminin de mümkün olduğunu vurguladı. Ve Türk Gün Gazetesi efendim. Gazze'deki acıyı dünya bilecek. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki konuşmasında Gazze'deki insani felaket ve mezalimi özellikle gündeme getireceğini belirterek orada yaşanan acıyı bölgede barış ve istikrar için çalıştığımızı tüm dünyaya anlatacağım dedi. Evet efendim, yedi Ekim'de bir aydan az bir süre kaldı. Birkaç hafta sonra Gazze'deki, Filistin'deki bu soykırımın, bu katliamın ikinci yılı. Evet, yanlış duymadınız. İki yıldır orada insanlar öldürülmeye, katledilmeye, orada bir savaş suçu işlenmeye maalesef ki devam ediliyor. Diliyoruz ki tüm dünya el birliğiyle oradaki o katliama bir an önce, geç kalınmış bir bir an önceyle dur diyebilir. Evet efendim, bu başlıkla birlikte sabah postasını noktalıyoruz. Yarın sabah saatleriniz dokuz otuzu gösterdiğinde birbirinden güzel haberlerle yeniden görüşebilmek temennisiyle. Hoşça kalın.